Hayatınız boyunca hem bir kadın, bir anne, bir eş, bir sanatçı hem de bir feminist olarak pek çok kimlik taşıdınız. Peki bu kimliklerin birbiriyle çarpıştığı zamanlar oldu mu? Kendinizi bir kimliği diğerine tercih etmek zorunda kaldığınız zamanlar oldu mu?
Tabii biraz zor bir soru bu. Çünkü ben anneliğin ya da eş durumunun bir kimlik olduğunu çok fazla düşünmüyorum.
Hmm.
Yani o bir kadın olarak hayatının tercihlerine göre başına gelen şeyler, güzel şeyler, kötü şeyler her neyse ama işte eş olmak, anne olmak bence kimlik demeyelim ona.
Hı
Ama şu tabii feminist olarak ilginç bir şekilde zannedersin ki kocamla, yani evli olduğum kişiyle, sevgilimle neyse, daha açık söyleyelim Atıf Yılmaz'la çelişkilerim olduğu düşünülebilir.
hı.
Halbuki olmadı. Çünkü Yılmaz bu konuda çok açık bir insandı. Çok merak ediyordu. Beni ve feminist arkadaşlarımızın işte konuşmalarından, tartışmalarından hep dinliyordu, hep soruyordu. Dolayısıyla onunla öyle bir sorun olmadı. Ama tabii ki Zeynep'le oldu. Tabii iyi bir anne olmadım, olamadım. Nedir iyi anne olmak onu da bilmiyorum. Bence bunun cevabı çocuklarda. Zeynep eğer sen harika bir arkadaşsın ama anneliğin iyi değil diyorsa iyi bir anne değilim demektir. Yani bunun kararını o verir bir tek.
Tabii. Ama çok iyi bir anneanne olduğunuz kesin. <laughs>
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Ceren'e de sorarsan, hayır asla, anneme o anneanne diyordu çünkü bana malum Denizella diyor.
Tabii ki Denizella'sı.
Onun için annem anneanneydi. Ben onun için de çok iyi bir arkadaşım.
Hı hı hı.
Ben bunu hep biraz tercih ettim. O kalıplaşmış beklendiği annelik nedir? Annelikten ne beklenir? Halleri beni çok kesmiyordu açıkçası. Ben çok iyi arkadaş olmak istedim ama şurada galiba Zeynep'in haklı olduğu bir şey var. Arkadaş edinebilirsin ama anne denilen şeyin yeri ayrı herhalde. Çünkü benim de annemle çok iyi arkadaştım ama annem olarak çok farklıydı. Ben bunu beceremedim.
Hmm.
Zeynep haklı yani. Bir şey diyemem bunda. Ceren'in anneanneliğine de gelince, yani Ceren'e anneanne olma, ona da anneanne olmadım.
Hı hı.
Ona da çok iyi arkadaşım.
Ya hepimizin de arkadaşısınız zaten ayrıca.
<laughs> Ya ben öyle düşünüyorum. Galiba bu işlerin içinde en iyi yaptığım şey dostluk, arkadaşlık. Yani En becerebildiğim ve becermeye çalıştığım ve kafaya taktığım için becerdiğim şey galiba arkadaşlık, dostluk.
Hı hı. Ne güzel. Daha Dans Edeceğim üzerine konuşalım biraz. Gerçi çok uzun bir zaman oldu çıkalı ama yine de bence tam yerini bulamadığını düşünüyorum o kitabın değerini.
Evet. Ben de öyle <laughs> düşünüyorum açıkçası.
Çok çok önemli bir kitap bu çünkü.
Evet, çünkü her okuyan aynı şeyi söylüyor. Tabii şöyle bir şey var biliyor musun Ebru'cum? Herkes ne kadar ilginç bir hayat diyor.
Evet.
Şimdi kendi yaşadığınız hayatı tabii ki ilginç bulmuyorsunuz. Ben bunu yaşadım, dolayısıyla ne ilginç bir hayatmış benimki diyemiyorum.
Tabii ki.
Herkes gibi bir hayatım oldu diye düşünüyorum. Ama sonra bazı hayatlara baktığın zaman evet, hayatım da oldukça <laughs> ilginç diyebiliriz.
İlginç bir.
Ama orada daha çok o serüven benim hoşuma gidiyor. O serüveni kendimde görmüş olma.
Evet.
Tabii bugün olsa bu çok daha farklı da olurdu kaçınılmaz olarak. 5 yılda çok şey değişiyor.
Çok şey değişti.
İnsanın kendisi değişiyor.
Ama Murat Bey de şahane yazmış.
Murat şahane yazdı.
Ne yazdı? Murat Bey'in de başına bir sürü olumsuz şeyler geldi bu süreçte.
Hakikaten. Evet, <laughs> evet. Geçti gitti.
Geçti gitti.
Murat çok iyi yazdı. Çünkü Murat hakikaten beni çok çok iyi tanıyan biri. Doğru soruları soruyor ve ne cevap alacağını tahmin edebiliyor. Bir de çok konuştuk tabii.
Hmm.
Ama hiçbir şey değiştirmedi. Hep bana gösterdi. Koyayım mı, koymayayım mı, bunu çıkarayım mı, bunu.
Hı hı.
Ben hemen hemen hiçbir şey çıkarmadım. Hemen hemen değil, hiçbir şey çıkarmadım.
Hı.
Çıkardıysam da hatırlamıyorum. Hatırlamadığıma göre hiç çıkarmamışımdır.
Ben sizde Hayatımın Yemekleri kitabında hatırlıyorum. Aman hatırla işte şu kadar şu kadar koyacağım, idare ediver tadında şeyler yazıyordunuz.
<laughs> Evet, herkes aynı şeyi soruyordu.
<chuckles> Evet.
Peki ne kadar? Ne bileyim, göz kararı işte. <laughs>
Daha Dans Edeceğim de 12 Eylül dönemi ve sonrasına dair çarpıcı anılarınız var. Siz o karanlık dönemde tiyatroyu bir direniş aracı olarak gördünüz mü? Bugünden bakınca o dönemin yaraları sanatta hala hissediliyor mu sizce?
Sanat zaten bir direniş aracı, her ne olursa olsun. Sanat politik bir hadise, politik bir hareket.
Hı hı.
12 Eylül'de ilginç bir şey yalnız, bunu söylüyorum. Böyle baskı dönemlerinde bugüne kadar benim tanık olduğum en önemli şeylerden biri, bu baskı dönemlerinde estetik ağır basıyor ve farklı yöntemler, farklı yollar deneniyor sanatın her alanında.
Hı hı.
Baskı, söylediğiniz şeyi doğrudan söylemekten imtina etmek zorunda kalıyorsunuz ve çeşitli sanatsal yöntemler buluyorsunuz. 12 Eylül'de de böyle şeyler oldu tabii.
Yaralara gelince 12 Eylül'ün yarası hiç sarılmadığı gibi hala şakır şakır kanıyor. Çünkü 12 Eylül üzerine bütün bugüne geldik. Hayır, hiçbir yara sarılmış değil. Tam aksine dediğim gibi gayet açık. Direnme meselesine gelince elbette yani sanatın her alanı bir direnme hayata, politikaya, farklı görüşlere, dünyaya. Dolayısıyla o direnme her zaman var, her zaman da sürecek tabii ki.
Bugünkü tiyatroyu nasıl görüyorsunuz?
Bugün
Bugünü.
ilginç aslında şöyle, çok kötümser arkadaşlarım var.
Sonuçta yine de bir baskılı dönemdeyiz.
İşte ama özellikle itiraz tiyatrosu yer yer var.
Hı hı.
Yani bunları yok sayamayız. Gördüğümüz bir sürü genç insanların, sadece yaşça genç değil, kafaca genç insanların yaptığı işler var ki hakikaten görmezden gelmek mümkün değil. Ve ben bir şey hazırlıyorum şimdi, yani hazırladım sayılır bir workshop gibi bir şey.
Hı hı.
Online yapacağım galiba ya da Craft'ta belki de yapacağız. Benim derdim şu: muhalefet nedir, muhalefet nasıl yapılmalı, tiyatronun muhalif durumu nedir, konumu nedir? Eskiden politik tiyatro diye bir laf vardı. Halbuki politik olmayan tiyatro diye bir şey yok. Politik tiyatro, politik bir şey, her şey gibi. Dolayısıyla şimdi değişen dünya, değişen değerler, bildiğimiz her şey çok farklı artık. Dolayısıyla iktidar diliyle muhalefet yapmaktan vazgeçmemiz lazım. Yeni bir dil bulmamız lazım. Bu nasıl olur? Sorarak, tartışarak, konuşarak, bazen kavga <laughs> ederek ama direnerek olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tiyatroda nasıl olur? Aynı şekilde.
Hı hı.
Yani şimdi bakıyorum politik tiyatro tırnak içinde dendiği zaman Brecht olsun, Dario Fo olsun, Grotowski olsun, her neyse yani bir sürü insan sokak tiyatroları, hele 68'de sen bilmezsin tabii de <laughs> okumuşsundur. Sokak tiyatroları, gerilla tiyatroları, Vietnam Savaşı'nda savaşın içinde tiyatro yapıyorlar. Şimdi ben bir şey anlatacağım sana. Ben şu anda 7 Yahudi Çocuk diye bir oyun oynuyorum. Çeşitli yerlerde oynuyoruz. Emek sahnesinde oynuyoruz. İşte House of Parliament, House of Performance var şeyde, söyle Bakırköy'de, orada oynuyoruz şimdilik. Sonra bir Tuzla'da oynayacağız. Böyle dolaşıyoruz. Bu oyun 15 dakikalık bir oyun.
Aslında Caryl Churchill'in, Caryl Churchill de çok ilginç bir kadın, feminist, sol, sosyalist. Bu Gazze'nin ilk işgalinde 2009'da yanılmıyorsam o zaman yazılmış bir oyun ve gayet de geçerliliğini koruyor. Şimdi bir direniş oyunu ve bir muhalif oyun ve çok çok güzel bir oyun.
Müthiş. Ve 15 dakika.
Olağanüstü güzel bir oyun ve 15 dakika, evet. 15 dakikanın sonunda sahneye koyan Metin Balay'la birlikte seyirciyle konuşuyoruz oyunla ilgili. Böyle de bir yanı var bu oyunun.
Ay,
Bu oyun İsrail'de de oynanmış ve savaşın tam göbeğinde. Yani şimdi Vietnam'da savaşta oynanan oyun burada şimdi 2024'te İsrail'de sokak tiyatrosu olarak oynanıyor. Şimdi çok ilginç. Demek ki diskurlar değişebilir ama haksızlığa, zulme, savaşa karşı, olumsuzluğa karşı tavrı sanatın hep olacak, hep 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 direnecektir. Ha, direnmeyen olmaz mı? Olur. O da politik tiyatro. Ama başka bir <laughs> politikanın tiyatrosu. O oyun işte kalabalık, ben seyrettim de videosu vardı. Çok ilginç. Zaten her yerde 7 kişi, 7 kişi mi 8 kişi mi unuttum şimdi oynamış. Biz burada tek kişilik yaptık onu ama bence çok daha vurucu oldu. Yani herkes de görenler de aynı şeyi söylüyor. Çok iyi bir iş oldu. Şimdi bu mesela benim çok hoşuma gidiyor. Böyle bir şeyin içinde olmak. 2024'te muhalefet, direniş nasıl olurun bir tür, bir ucundan, küçücük bir ucundan hali.
müthiş.
Bunun gibi bir sürü oyun var. Kendi oyunumu tabii ki önce söyledim.
Tabii ki.
Çok içindeyim ve insanların gelip görmesini istiyorum. Gerçekten muhalefetle derdi olan, muhalefet nasıl, nedir muhalefet diye düşünen, tiyatroda ne oluyor, nasıl oluyor bu muhalefet diye düşünen, derdi olan insanların gelip görmesi gerekir diye düşünüyorum.
Yani biraz
Beni değil, başka bir tek kişi yapsaydı aynı şey, yine aynı şeyi söylerdim. Kendimle ilgili bir şey değil bu. Ben oynadığım için çok mutluyum, ayrı bir konu. Ama
büyük bütçelerden çıkıp böyle daha küçük bağımsız tiyatrolara gitmek gerekiyor.
bu bir de kesinlikle bir de şöyle bir şey var. Bu oyunda biz seyirciden para almıyoruz. Biz kendimiz de para almıyoruz. Tiyatro da para almıyor. Herkes, seyirci Gazze'deki tıbbi yardım için bağışta bulunuyor. İstediği kadar ve isteyen insan.
Müthiş.
Şimdi bunu ben çok önemli buluyorum. Çok çok önemli buluyorum. Evet, yani Politika, muhalefet, tiyatro, böyle böyle şeyler.
Kitabınızda soyadınız üzerinden verdiğiniz kimlik mücadelesini anlatıyorsunuz. O beni çok etkiledi. Babadan, evlilikten ya da ilişkilerden gelen bir soyadının bir kadını toplumda nasıl tanımladığını şahane açıklamışsınız. Bu bağlamda bir kadının soyadından kurtulma arzusu sizce nasıl bir özgürleşme çığlığı?
Şimdi doğrusunu istersen Ebru'cum, bu biraz eskidi bu diskur. Yani 5 sene önce hala diyebilirdik ama tabii yani kim hangi soyadını istiyorsa onu alsın.
Evet. Ama hala da devam ediyor.
Yani o kadar bunu bir yasa haline getirmek çok absürt geliyor, çok komik geliyor bana. İsteyen kocasının soyadını alır, isteyen karısının soyadını alır. Zaten evlilik üzerinde uzun uzun tartışmaya <laughs> açık bir konu.
<laughs> Yani evet, esas konu o yani evlilik.
<laughs> Değil mi? Yani çocuklar, yani <laughs> evlendikten sonra artık kim kimin soyadını alacak aranızda anlaşın <laughs> verin hikayesi diye düşünüyorum.
<chuckles>
Çocuklar için de geçerli. İlla ki niye babasının soyadını alsın, annesinin soyadını alsın ya da kendi ne istiyorsa başka soyadı alsın.
İşte bütün dünyada bu değişirken bizde de hala onun için mahkemeye vermeniz gerekiyor falan, bir sürü saçmalıklar var.
Evet.
Peki, kadın olmanın zorlukları hayatınızın her döneminde hissettiğini anlatıyorsunuz kitabınızda. Ancak tiyatro ve sanat bu zorlukları avantaja çevirdiğiniz bir alan oldu mu? Sahnedeki kadınlık deneyiminiz gerçek hayattaki kadınlığınızda nasıl bir bağ kurdu?
Vallahi bilemiyorum. Sahnede oynadığım kadınlarla kendi hayatımdaki kadın, yani ben, çok farklı şeyleriz. Çünkü sahnede bir sürü başka kadın oynuyorsun.
Hı hı.
Elbette kendinden bir şey katıyorsun. Ve sende olanın dışında bir şey olmaz sonuç olarak. Kimi oynarsan oyna, taklit yapmıyorsan eğer.
Hı hı.
Kaldı ki taklit de yapıyorsan sen kendi malzemenle yapıyorsun. Avantaj oldu mu? Şimdi şöyle bir şey var. Galiba avantaj dediğimiz şey biz nasıl kullanıyorsak ona bağlı bir şey. Yani bir avantaj oldu mu? Hiç düşünmedim bu soruyu. Yani bana tiyatroda çalışmak, tiyatro oyuncusu olmak bir avantajsa sanmıyorum. Yani özel bir avantajı olduğunu tiyatronun.
Hı hı.
Ha, gelişmemde bir katkısı olmuştur, kuşkusuz olmuştur.
Gelişmenizde.
Kuşkusuz olmuştur.
Tabii tabii. Mutlaka. Küçük Sevinçler Bulmalıyım oyununda baskıcı dönemlere rağmen gülümsemenin ve küçük sevinçlerin bir direniş biçimi olduğunu vurguladınız. Hatta bununla ilgili bir röportajınızı okudum. Çok da etkiliydi. Mizah ve gülümseme sizin için toplumsal direnişin en güçlü araçlarından biri midir?
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi iki şey var. Bir, mizah tabii ki ve kahkaha.
Muhaliftir, muhalefettir. Gerçekten olağanüstü bir direniştir. Öte yandan küçük sevinçler bulmalıyım meselesinde şöyle bir şey var. Direnmek için umutlu olmaya ihtiyacımız var. Direnmek için gülmeye ihtiyacımız var. Direnmek için aşık olmaya, sevmeye, dostluklara ihtiyacımız var. Hayatın gülümseyen yüzüne, aydınlık yüzüne bakmamız gerekiyor.
Hı.
Direnmek için sadece kendimiz gülelim, oynayalım değil. Ama eğlence de bir direniş biçimi olmalı. Eğlenirsek eğer, eğlenerek direnirsek karşımızdakini çok silahsız bırakırız. Ve bu çok önemli bir şey diye düşünüyorum.
Müthiş.
Yani kadın olmanın özelliği, kadın hareketlerine dikkat et. Ne kadar eğlenceli. Ne kadar eğlenceli. Hiç öyle bir asık suratlı, vay işte geldik asacağız ki. Hayır, kahkaha, soyunma, gülme, karşındakini ridiküle etme, karşındakini komik duruma düşürme. Tabii deliriyor erkek dünyası buna. Hani hep diyoruz ya, kadınlardan niye korkuyor? Haklılar, kadınlardan korkmuyor. Onu diyorum, kadından, kediden korkmayan neuzubillah kafir olur. <laughs> Korkacaksın, haklılar yani. Çünkü bizden neşemizi alamıyorlar.
Haklı.
Bizden aşkımızı, sevgimizi, dünyayı kucaklamamızı, iyi şeylerle kendimizi ifade etmemizi o dünya kaldıramıyor. Bu iktidarlar dünyası, iktidarcıklar, yani bu küçücük bakkal iktidarından tut, tepedeki devlet iktidarına kadar. Evet, kadınlardan korkmaya haklılar, korkmaya da devam etmeliler.
32 yıllık ilişkiniz boyunca Atıf Yılmaz sizin için yalnızca bir hayat arkadaşı değil, aynı zamanda sanatsal bir rehber gibi olmuş.
Yok, olmadı sanatsal gibi şey. <laughs> Uydurma. <laughs>
Ha, ama şimdi güzel soru sormaya çalışıyorum burada. <laughs> Fikir ayrılıklarınız var mıydı?
Olmaz mı?
Aranızdaki çatışmalar sizi besledi mi?
<chuckles>
Öyle sorayım.
Tabii, tabii. En doğrusu bu. Evet, aramızdaki çatışmalar bizi çok besledi. Evet, hayır, bir şey olmadı, sanat rehberi olduğunu söyleyemem.
Hı hı. Siz oldunuz.
Belki de hayır, ikimiz de birbirimize olmuş olabiliriz.
<laughs>
Ama böyle bir, hani ona borçluyum.
Ha, yok yok, öyle bir şey söyle.
Söyleyeyim, evet, mizah duygumun gelişmesini Yılmaz'a çok borçluyum. Evet, her zaman gülen insandım, her zaman kahkahası olan, mizah duygusu olan bir insandım. Ama inan bana feminist hareketten daha çok Yılmaz'la yaşamak, Yılmaz'ın mizah duygusu beni çok besledi. Evet, bunu söyleyebilirim.
<chuckles>
Peki onunla bir ömür paylaşmış olarak Atıf Bey'in en büyük kırılganlığı neydi? Neye çok kırılırdı ya da neye çok gülerdi? Yani öyle bir şeyleri var mı? Ya da
Bir kere absürde çok gülerdi. Kendi sakarlıklarına çok gülerdi. Benim sakarlıklarıma çok gülerdi. <chuckles> Kırılma noktası tabii vardı ama söylemeyeceğim onu.
Tamam, peki. <chuckles> Biraz da babaya geçersek, kitapta çünkü hepsi de var bunların bu arada.
<chuckles> Evet.
Veda.
Ama şimdi yenisi hayatımın erkeklerini böyle yapmak istiyorum şey. Ama şeyli istiyorum onu. Yazamıyorum çünkü. Beceremedim. Yani beceremiyorum. Denedim. Sen de biliyorsun. Bir iki denedim ama beceremedim.
Biliyorum.
Ama nehir sohbeti gibi yaparsam onu o zaman
Yapılması gerekiyor onun. O zaman yani muhteşem bir olacak.
evet. Bakalım.
Vedat Türkali'den, babanızdan bahsedersek kadın karakterleri edebiyat dünyasında hep övgü almış. Ancak bir baba olarak kadınlara bakışı zaman zaman da eleştirildiği zamanlar olmuş. Bu konuda onunla hiç çatıştığınız oldu mu? Feminizmiyle onun dünya görüşü arasında nasıl bir bağ vardı sizin feminist görüşünüzle?
Şimdi haksızlık etmek istemiyorum. Tabii ki çok her zaman love and hate relationship derim ya, aşk nefret ilişkisi vardı aramızda.
Evet.
Tabii ki feminizm, kadın meselesi konusunda da çok tartıştık. Ama şunu itiraf etmeliyim, yani haksızlık etmeyeyim. Daha feminizm falan yokken, sosyalizmin kendi içinde feminizmin daha f'si yokken, Türkiye'de demek istiyorum tabii. Kadın meselesine farklı bakıyordu.
Nasıl bakıyordu?
Yani bir kere söyleyeyim sana en komünist şeyi, eşit işe eşit ücret. <chuckles> Az şey mi? Hala mücadele ediliyor.
Asla değil.
Hala var.
Tabii ki.
Yani bunları göz ardı etmemek lazım. Evlilikte erkeğin hegemonyasına itiraz. Kendi hayatlarında bunu uyguluyorlardı ama teorik olarak karşı çıkıyorlardı. Babam da aynı şekilde.
Müthiş.
Yani kız çocuklarını erkek çocuklarından farklı yetiştirmemek. Yani şunu demek istiyorum, okutmak. Yani evet, Kemalizmde de var aynı şey ama soldan gelen bir diretme bu. Kemalizme de soldan gelen bir şey. Okuması, kız çocuklarının olan çocuklarıyla bir erkek çocuklarla birlikte okuması vesaire vesaire. Yani şimdi bir sürü şey gelir aklıma da şu anda ilk aklıma gelenler bunlar. Ama feminizm tabii onlara göre burjuvazinin bir oyunuydu bir tarihte tabii ki. Ama zaman içinde Babam zeki bir insandı, son derece de zeki bir insandı. Bir sürü konuda çok itiraz ettiği, çok karşı çıktığı konularda bile belli bir zaman sonra anlamaya çalışmak, eskisi kadar direnmemek gibi şeyler yaptı. Bunları yaptığında babam aşağı yukarı 80 yaşındaydı. Az bir şey değil bu.
Çok önemli.
Şimdi biz 20 yaşındakileri anlatamıyoruz.
Kırgınlığınız var mı babaya karşı? O love and hate ilişkisinde.
Hayır, kırgınlık demeyeyim. Kırgınlık değil. Kızgınlık tabii.
Kız.
<laughs>
<laughs> Her baba, her kızın babasına ya.
Kırgınlık demiyoruz. Evet, baba kız, anne kız, anne oğul, baba oğul. Aile zor iş. Bir yanıyla tabii ki koruyucu bir yanı olsun diye biraz da var. Ve öyle bir yanı da var ama işte o koruyuculuk bazen cehenneme çeviriyor hayatı.
Fazla sevgiyle boğuyor.
Niyet sadece sevgi değil. Yani senin için ben kötü şey düşünür müyüm? Düşünmezsin. Ama ben senin düşündüğünü istemiyorum. Ben kendi hayatımı istiyorum. Senin hayatını istemiyorum. Ben kendi yanlışımı istiyorum. Ben kendi hatalarımı istiyorum. Çok babamla Barış bir gün tartışırken Barış çok güzel bir şey söyledi. Benim çok çok hoşuma gitti. Ben ne o dedi babam. Uçurumun kenarına gelmiş çocuk. Düşecek. Engellemeyecek miyim dedi. Engellemeyecek miyiz dedi. Barış dedi ki düşeceğini nereden biliyorsun? Belki uçup gidecek dedi. Budur.
Gözümden yaş aktı. Evet. Barış Bey lafı doğru söylemiş. Of, müthiş bir laf etmiş.
Evet. Barış tabii çok özeldir benim için de.
Çok özel bir insan zaten. Biraz şu Monologlar Müzesi'ndeki oyunuza geçelim.
Monologlar Müzesi'ndeki oyun çok hoş bir oyun. Bu bu oyun tam şey sırasında gelmişti bana. Pandemi sırasında. İşte Monologlar Müzesi'nden, Ahmet Sami'den gelmişti ve Kerem'den.
Hı hı.
Onu biz şey yaptık. Mikrofonda, Zoom'da değil de işte sesli yaptık.
Hı hı.
Görüntü var mıydı? Vardı tabii ama okuma tiyatrosu gibi yaptık. O bir kereye mahsus yapacaktık. Birkaç kere, 5-6 kere tekrarlandı. Çok istendi. Sonra geçen seneki festivalde bunu sahnede yapalım dediler. Barış Gönenen'le birlikte o sahneye koydu. Ve başladık çalışmaya. O hoş bir şey oldu. İlginçtir. Şimdi bak kaç oyun oynadık. Bayağı oldu oynadık. Epey oynadım. Gel gör, onu da gör.
Evet, çok istiyorum.
Onu da gör.
Onu görmeyi çok istiyorum.
O bir kere çok hoş. Yuva Kimyon'da oynuyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla 5 oyun var orada. Hepsi böyle 15-20 dakikalık oyunlar. Bir sahne, Yuva Kimyon'u biliyor musun bilmiyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Ha, her odada bir şey oynanıyor. Onlar 4 defa tekrarlanıyor. En sonuncusu benimki. Ben bir kere oynuyorum. En sonda oynuyorum. Ahı. Güzel oyun. Güzel oyun. Ben çok severek oynuyorum.
Hala devam ediyor zaten şu an aktif olarak, süper.
Evet, evet ediyor. Evet. 29'unda galiba var bir daha.
Galiba 29'unda var.
Tamam, süper.
Yani sürüyor, oynuyorum.
Harika. Biraz önce biraz bahsettiniz ama şu workshoplarla ilgili biraz daha detay versenize bize.
Ya online nasıl olacak onu bilmiyorum.
Online nasıl olacak? İçerik ne olacak? Hadi anlatın bakalım.
<laughs> Vallahi onu ben de bilmiyorum nasıl olacak.
<laughs>
Çünkü bakıyorum, yani yapmaya çalışıyorum. Şöyle, benim derdim şu, bu ülkede demokrasi deyince oy kullanmak anlaşılıyor. Muhalefet deyince de gene iktidarda olmayan partiye oy vermek diye anlaşılıyor. Ne muhalefet bu, ne demokrasi bu. Dolayısıyla bunu nasıl tartışırız? Hani demin dedim ya, muhalif dil nasıl oluşur? Şimdi bakıyorum muhalefet dili diye muhalefet partilerinin söylemi iktidara gelme savaşı, muhalefet etme savaşı değil. Yani ne olursa olsun, yani iktidardaki yani eskaza iyi bir şey yaptı. Yok onu da karalamak lazım diye düşünüyorlar. Ben muhalefetin böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani yaptığı şey göklere çıkar demiyorum ama doğru yerden muhalefet. Ben bir muhalefet parti liderinin anayasaya karşı olmasına rağmen evet diyeceğiz dokunulmazlıkların karşısında diyen bir muhalefet liderinin muhalefetine nasıl inanayım? Nasıl inanır mısın? Ben inanmıyorum.
Hayır tabii ki. Ben de inanmıyorum.
Yani böyle bir muhalefet olmaz. Dolayısıyla bu muhalefet nedir? Muhalefet nasıl yapılmalı? O dil nasıl kurulmalı? Hani biliyorum da saklıyor <laughs> değilim. Araştıralım diyorum. Birlikte tartışalım. Ve bir yollar arayalım nasıl olur diye. Aynı şey bunun yansımasını tiyatroda düşün. Tiyatroda ne yapalım? Mesela Dario Fo'nun oyunları hala çok geçerli. Brecht'inkiler de geçerli.
Evet.
Ama bir sürü şey çok farklı şimdi. Kullandığın, atıyorum, Dario Fo'da çok uluslu diye bir laf var. Şimdi burada çok uluslu diye bir şey şimdi yok bizim şeyimizde, işveren jargonumuzda. Çok uluslu işveren diye bir şey duymadık.
Yok.
Yani var tabii var ama adı çok uluslu değil. Bir sürü şey, deyim, bir sürü laf oraya sıkışınca bu sefer eski kalıyor. Oyunun tazeliğini de yok etmiş oluyorsun. O zaman yeniden bakalım nasıl bir şey yaparız, nasıl bir dil buluruz. Dolayısıyla onun için şu 7 Yahudi çocuk meselesinde nasıl müthiş bir şey yapmış Caryl Churchill, onun için hep onu tekrarlıyorum, söylüyorum.
O zaman herkesi oyunuzu izlemeye ivedilikle davet ediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle lütfen, yani derdi olan, tabii tabii hayır, bir şey isteyen işte Gazze'ye bağışta bulunabiliyor, orada var şeysi.
Ücretsiz olduğunu da söyleyelim. Bağış yapabilir. Harika bir sohbetti. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim, sağ ol.